Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda dikkatinizi ölçen resimleri derledik. Önce normal hallerini göreceksiniz. Her seferinde 5 saniyeniz var. Bakalım ne kadar dikkatlisiniz. Süper kahramanların arasına karışmış panda ile başlıyoruz. 5 saniyede bulmanız gerekiyor. Bu resimde de bir panda gizli. Hadi bakalım, yine 5 saniyeniz var. Bu resimdeki yıldızlar 5 köşeli ama bir tanesi hariç. Sizden istediğimiz 6 köşeli yıldızı bulmanız. Bu resmin bir yerinde fazladan bir el var. Hemen uyaralım. Bulduğunuzda biraz korkabilirsiniz. Bakın işte buradaydı. Tabloyu dikkatle inceleyin. Çünkü içinde çok iyi gizlenmiş bir surat var. Bu fotoğrafta ise yavru bir kedi arıyoruz. Süreniz başladı. Bu biraz zor. Ressam çizimin bir yerine bir adam yüzü saklamış. Hala göremediyseniz yüzün baş aşağı durduğunu söyleyelim. Kahve çekirdeklerinin içinde bir surat var. 5 saniyeniz başladı. Az öncekini bulabildiyseniz bir de buna bakın. Yine bir surat arıyorsunuz. Kahve çekirdeklerinin arasındaki gizli surat oyunumuz devam ediyor. Sürenizi başlattık. Bu kırmızı üçgenin içinde görülmesi zor bir şekil var. Bakalım bulabilecek misiniz? Bu yeşil dikdörtgene de bir şekil saklanmış. 5 saniyede bulabilenleri şimdiden kutluyoruz. Bunların hepsi peluş oyuncak değil. Bir tanesi gerçek. Acaba hangisi? Tavukların arasında bir horoz var. Bakın bakalım nerede? Buysa esprili bir fotoğraf. Burada bir korsan var. Acaba hangisi? Bulamayanlar için söyleyelim. Tahta bacak korsana ait. Kayaların arasında küçük bir çocuk var. 5 saniyeniz başladı.
Çocuk işte burada. Hatta isterseniz biraz daha yakından bakalım. Karların üzerinde bir kuş var. Sürenizi başlattık. Bu resimde sandalyenin altındakinden başka bir kedi daha var. Acaba nereye gizlenmiş olabilir? Şimdiki göreviniz ise resimde saklanan robotu bulmak. Bu resimde ikili notaların arasına karışmış tekli bir nota var. Hadi onu bulun. Bunların içinde ise üzgün bir surat emojisi gizli. Videomuzdaki son 5 saniye başladı.